Rüyada palto görmek, koruma, güven, maddi ve manevi destek, hayatın zorluklarına karşı direnç, statü ve prestij ile ilişkilendirilir. Palto, rüyalarda kişinin kendini dış etkenlere karşı nasıl koruduğunu simgeler. Bu rüyanın anlamı, paltonun durumu ve rüyanızdaki detaylara göre değişiklik gösterebilir. Yeni ve şık bir palto görmek, maddi kazanç, saygınlık, güçlü bir konum veya önemli bir fırsat anlamına gelir. Eski veya yırtık palto görmek, maddi sıkıntılar, güven kaybı veya eski alışkanlıklardan kurtulma ihtiyacı anlamına gelir. Palto giymek, kendinizi güvende hissettiğinizi, desteklendiğinizi veya hayatınızdaki zorluklara karşı korunduğunuzu gösterir. Palto çıkarmak veya kaybetmek, güvendiğiniz bir desteği kaybetmek, belirsizlik yaşamak veya savunmasız kalmak anlamına gelebilir. Siyah palto görmek, güç, otorite ve gizemli olaylarla ilişkilidir. Beyaz palto görmek, temizlik, saflık ve içsel huzur anlamına gelir. Kırmızı palto görmek, tutku, cesaret veya güçlü duygusal değişiklikler anlamına gelir. Başkasına palto vermek, yardımseverlik, birine maddi veya manevi destek sunmak anlamına gelir. Palto almak veya satın almak, güçlü bir destek elde etmek, önemli bir kazanç sağlamak veya güvenli bir gelecek kurmak anlamına gelir. Bu rüya, kişinin hayatta daha güçlü ve güvende hissetme ihtiyacını, maddi ve manevi kazanımlarını veya dış dünyaya karşı duruşunu yansıtan bir işaret olabilir. Pozitif çağrışımlar. Yeni ve güzel bir palto görmek. Prestij, maddi kazanç, statü. Palto giymek. Güçlü olmak, desteklenmek, korunmak. Palto almak veya satın almak. Güçlü bir destek kazanmak, önemli bir fırsat yakalamak. Bu rüya, kişinin hayatında sağlam adımlar atması, kendisini güvende hissetmesi ve doğru seçimlerle ilerlemesi gerektiğini gösterebilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Yırtık veya eski palto görmek, maddi sıkıntılar, destek kaybı. Palto kaybetmek veya çıkarıp atmak, korumasız hissetmek, güven kaybı. Kirli veya kötü görünümlü palto görmek, kendi değerinizi sorgulamak, sosyal çevrede prestij kaybı. Palto almak ama giyememek, doğru fırsatları değerlendirememek. Paltonun başkası tarafından çalınması, hayatta önemli bir kayıp, güven sarsıntısı. Eğer rüyanızda eski veya yırtık bir palto gördüyseniz, bu hayatınızdaki güvensizlikleri ve maddi manevi eksiklikleri gözden geçirmeniz gerektiğini gösterebilir. Psikolojik yorum.
Rüyada palto görmek, bilinçaltınızın kendinizi güvende hissetme ihtiyacınızı veya dış dünyaya karşı nasıl bir koruma geliştirdiğinizi gösteriyor olabilir. Palto giymek, bilinçaltınızın hayatınızdaki tehditlere karşı bir savunma mekanizması geliştirdiğinizi gösterebilir. Palto kaybetmek, bilinçaltınızın bazı konularda güven eksikliği yaşadığınızı veya korumasız hissettiğinizi gösterebilir. Bu rüya, kişinin kendisini ve hayatını daha sağlam temeller üzerine kurması, doğru kararlar alması ve güvenli bir gelecek inşa etmesi gerektiğini anlatan bir bilinçaltı mesajı olabilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre rüyada palto görmek genellikle korunma, helal kazanç ve hayırlı işlerle ilişkilidir. Yeni ve güzel bir palto görmek, kişinin hayırlı bir işe gireceğine, maddi anlamda güçleneceğine ve saygınlık kazanacağına işaret eder. Yırtık veya eski palto görmek, kişinin dikkatli olması gerektiğini, bazı kayıplar yaşayabileceğini gösterir. Palto giymek, kişinin korunduğunu, maddi ve manevi olarak güçlü bir destek aldığını gösterir. Palto kaybetmek veya çıkarmak, kişinin bazı zorluklarla karşılaşacağını veya bir desteği kaybedebileceğini gösterir. Tasavvufi olarak palto, kişinin iç dünyasını koruma çabası ve hayatta kendisini güvende hissetme ihtiyacını simgeler. Bu rüya, kişinin güvenlik, maddi refah ve sosyal statü açısından daha sağlam adımlar atması gerektiğini gösterebilir. Siz rüyanızda paltoyu nasıl gördünüz? Yeni mi, eski mi, hangi renkteydi? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.